Sesi iyi geliyordu.
İyi, iyi, iyi çok şükür.
Nasıl bir manyak bu?
Armut işte, dibine. Babası ne olacak ki kendine olsun.
Doğru diyorsun. Yakalanır ama değil mi?
Bence fazla uzağa gidemez. Ana.
Merhem oldunuz mu alemin derdine, kurtardınız mı alemi? Çözdünüz mü her bir şeyi? E bravo size. Ama burada Mustafa abinizle Asiye yengenizin yuvası çatır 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 da... Siz daha dün tanıdığınız insanların derdine koşup onların derdiyle dertleniyorsunuz. E bravo size, pek asillikli davrandınız. Tıpkı mum gibisiniz, dibinize kör yanaysınız. Ha bir kere de şu sofrada birlikte yediniz, divanda beraber oturdunuz, sobasında beraber ısındığınız insanlara bir sorun bakalım. Bir derdiniz var mı? Bir sıkıntınız var mı değil. Aç mısınız, tok musunuz değil. Ama nerede?
Anneme de kızamıyorum ki. Haklı. Osman babam giderken gözlerimin içine bakıp Asiye ablanla Mustafa abinin yanında olun dedi.
Orada mı hala?
Hı hı. Bir yere kıpırdamamış ki. Abla nereye? Ay bak bir şey söyleme ha.
Esma. Oğa söyleyecek lafım yok artık benim. Ben eve gidiyorum. Eren'in eşyalarını alacağım. Birkaç parça bir şey işte. Sen oğa göz kulak olursun değil mi?
Olurum tabii.
Tamam sağ ol. Yarım saat bir saate dönerim.
Asiye. Nereye gidiyorsun kızım ya? Asiye, saat yürü.
Peşimi bırak Mustafa. Zaten bıraktın değil mi?
Kızım o nasıl söz öyle ya? La şu benim dilim ağzımın içinde yanaydı, dişlerim girinaydı de ben o lafı demeyeydim ama ya.
Dedin ama.
Ölürüm ben senin yoluna kurban oldum. Asiye.
Ölmem yaşarım dedin hani.
Ya onu öyle dedim de ona yaşamak mı denir kızım ya? O ölmekten beter bir yaşamak o.
Yoluna git Mustafa.
Benim yolum senin yolun kurban olduğum ya. Şş. Kaldırma elini öyle. Asiye. Asiye kurban olayım. Şş. Bak bakayım bana. Elini öyle yapma. Hoca öyle yapılmaz. Ayıp. Şş. Asiye.